Peki, değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlar, sizleri ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı ülkemizin tüm emekçi, yoksul insanlarını, alın teriyle yaşayan halkımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bir de tabii sesimizin ulaşmasına el birliğiyle katkı koyan, bu açıklamayı kendi olanaklarıyla sosyal medya kanallarında yaygınlaştıran genç kardeşlerime de özel olarak sevgilerimi ve selamlarımı iletmek istiyorum. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapıyoruz bu açıklamayı ve 8 gündür, işte 8. günü geride bıraktık. Kesintisiz biçimde bütçe konuşuyoruz. Bugün 9. gün. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta yaptığımız basın toplantısında hem genel kuruldaki tartışmalarda da Türkiye İşçi Partisi'ne söz verilmemiş olmasını gündeme getirmiştik ve sözümüzü, sesimizi engelleyemeyeceklerini hem burada hem genel kurulda konuşmaya devam edeceğimizi söylemiştik. Bu mücadelemiz hala devam ediyor. Fakat bir şeyi hatırlatmak ihtiyacı hissediyoruz bu hafta. Değerli arkadaşlar bakın, demiştik ki mesele Türkiye İşçi Partisi'nin temsilcilerinin konuşturulup konuşturulmaması meselesi değildir. Mesele bütçe tartışmaları sırasında memleketin işçileri, emekçileri, yoksulları adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir söz söylenmiyor oluşudur. Bakın değerli arkadaşlar söyledim, 8 günü geride bıraktık. 9. güne başlıyoruz bugün. Ve bu 9 gün içerisinde Türkiye İşçi Partisi konuşturulmayınca örneğin Kültür Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un kardeşi tarafından işten atılan ve maaşları, kıdem ve ihbar tazminatları gasp edilen Atlas Global işçileri hakkında mecliste tek bir söz söylenememiş oluyor. Örneğin 1500 Bimeks çalışanının uğradıkları haksızlıklar, bu haksızlıklara karşı başlattıkları kavga Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirilmiyor. Örneğin 7000 üyesi olan PTT Sen ve PTT Kargo Sen Genel Başkanlarıyla genel merkez yöneticileri ve iş yeri temsilcilerinin tamamının işten çıkartıldığı, işçilerin örgütlenmesine büyük bir darbe vurulmak amacıyla bu işçi kardeşlerimizin işsiz bırakıldığı gündeme getirilmiyor. Devam ediyorum. Sarıyer Belediyesi'nde direnen işçilerin sesini duyabiliyor musunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde?
İşçilere verilen maaşlar verilen sözler tutulmuyor. Maaşlar düşük. Neredeyse 2 yıl öncesine göre aynı ücretle çalışmak zorundalar. Üstelik yetmiyormuş gibi toplu sözleşme sürecine ilişkin yetki itiraz davası açılmış. Mesela Çorum'da hani işten çıkartma yasaklandı deniyordu değil mi? Çorum'da Ekmekçioğlu Metal Kimya Fabrikası'nda sadece sendikalaşmak istedikleri için 83 işçi arkadaşımız kapının önüne konulmuş durumda. Üstelik pandemi koşullarında. Buradan Atlas Global işçilerine, Bimeks direnişçilerine, PTT Kargo Sen Genel Başkanlarına, Çorum Ekmekçioğlu Metal Fabrikası'nda direnen işçi kardeşlerime, Uzel işçilerine, hepsine selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Bakın bu direnen işçi kardeşlerimizin seslerinin duyulması, bunlarla destek ve dayanışmanın örgütlenmesi hepimizin en önemli görevlerinden bir tanesidir. Bu arkadaşlar hepimiz adına, Türkiye'de emeğiyle, alın teriyle yaşayan bütün insanlar adına mücadele ediyorlar. Değerli arkadaşlar, odiometri teknikerlerinin istihdam sorunları bu bütçe sürecinde tartışılmıyor. Bakın Sultan Gazi halkı hakkını istiyor. Hakkı belediye tarafından müteahhitlere peşkeş çekiliyor ama biz bütçede bunları konuşamıyoruz. İşte Türkiye İşçi Partisi'nin, devrimcilerin, sosyalistlerin parlamentoda sesinin yükselmesinin önemi budur. Bu mücadelelerin hayatın her alanında olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısında da en güçlü biçimde ifade edilmesi gerekiyor ve bunu engelleyemeyeceklerini buradan sizlerin aracılığıyla bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ve buradan tüm Türkiye işçi sınıfına, emekçilere, yoksullara, halkımıza sesleniyoruz. Ayda 2300 lira asgari ücretle yaşamak zorunda bırakılan 6 milyona yakın işçi kardeşime sesleniyorum. Zorla aslında ücretsiz izne çıkartılan ve günde 39 liraya mahkum edilen 2 milyondan fazla işçi kardeşime, ataması iktidar tarafından yapılmayan, atama bekleyen gençlere, öğretmen, sağlıkçı, mühendis genç kardeşlerime, işsiz bırakılan milyonlarca yurttaşımıza sizlerin aracılığıyla seslenmek istiyorum. Bakın günlerdir mecliste bütçe konuşuluyor. Hiç kimse, hiç kimse sizin geleceğiniz üzerine bir tartışma yürütmüyor. Dün, bakın değerli arkadaşlar, dün tutanaklara yansıyan utanç verici bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Ama bu bütçenin ne bütçesi olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Hani günde 58 milyon lira harcayan sarayı korumak için ellerinden gelen her şeyi yapan iktidar partisi milletvekillerinden bir tanesi aslında dün bütçenin adını koydu. Sarayın istediği şey bir kuru ekmek bütçesiymiş.
Sarayın memlekete vaat ettiği şey kuru ekmek bütçesiymiş. Değerli yurttaşlar, bunlar bize neyinize yetmiyordu ya? Kuru ekmek yemek neyinize yetmiyor diye soranların hazırladığı bir bütçeyle karşı karşıyayız. Ben geçen hafta burada demiştim ki bu bir mutlu azınlık bütçesidir. Bu tuzu kuruların bütçesidir demiştim. Az söylemişim. Bu bir de terbiyesizlerin bütçesiymiş. Bu bütçe utanmazların bütçesiymiş. Gerçekten merak ediyoruz. Bunlar nasıl insanlar? Hiç mi aile terbiyesi almadılar ya? Milyonlarca insanın gözüne baka baka kuru ekmek yiyen insanın karnı toktur deme utanmazlığını yapanların hazırladığı bir bütçeyle karşı karşıyayız. Şimdi merak ettim, kim bu? Hangi cesaretle bunu söyleyebiliyor diye ve hızlı bir tarama yaptık arkadaşlar. Meclisin internet sitesinde. O tutanaklarda adı geçen milletvekili. Denizli milletvekiliymiş. Denizli hani daha dün 8 tane işçinin gerekli önlemler alınmadığı için foseptik temizlerken zehirlendiği, 4 işçinin hayatını kaybettiği kentin emekçisi kuru ekmek yiyorsunuz ya karnınız tok diyor. Kimmiş peki, bakıyoruz biyografisine. Hiç şaşırtıcı değil. İş adamı. İş Adamları Platformu kurucu üyesi. MÜSİAD Şube Başkanı. Bildiğiniz patron. Tabii özel bir patron. 2000'lerden sonra atılım yapıyor. İktidarla birlikte palazlanan burjuvazinin bir aktörü. Biraz daha araştırıyoruz. Tabii hemen çıkıyor. NATO ile işler yaptığı ve NATO anlaşmalarıyla işlerinin biraz büyüdüğünü söylüyor. Tabii burada böyle bol keseden NATO'ya, ABD'ye atıyorlar yerseniz. Bir taraftan NATO ile iş pişirip servetlerine servet katıyorlar. Bir taraftan anti-Amerikancılık öğretiyorlar. Boğazlarından NATO parası geçiyor, NATO. Onlar NATO paralarını yiyorlar. Bize ise kuru ekmek vaat ediyorlar. Çok önemsediğimiz için bunları gündeme getirmiyoruz değerli arkadaşlar. Bu zihniyetin görülmesi gerekiyor. Ve hiç mi farklı bir örnekle karşılaşmayacağız diye soruyoruz. Hep aynı. Hep patronlar konuşuyor, hep zenginler konuşuyor, hep servet sahipleri konuşuyor ve bize vaat ettikleri, yurttaşa vaat ettikleri kuru ekmek oluyor. Tabii bu milletvekili olanı işte. Biliyorsunuz bunun bir de müteahhit tipi var. Millete küfredip, Garanti ödemeli ihaleleri alan unsur. Şimdi bu sabah uyandık, bu yetmemiş. Dört bir yandan aldığı o garantili ihaleler yetmemiş. Gelmiş bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın 2021 yılı elektrik enerjisi alım ihalesini de yine bu küfürbazın şirketi almış. Kamu ihale bülteninde yer alan bilgilere göre. Değerli arkadaşlar, sevgili yurttaşlar, haramzadeleri, utanmazları, terbiyesizleri, NATO'nun paralarıyla, vatandaşın vergisiyle doyanları, küfürbazları, bu Katar emirlerini doyurma bütçelerini kabul etmiyoruz. Bu milyonerleri ihya etme bütçesi milyonlarca yurttaşımız için bir kuru ekmek bütçesi haline gelmiştir. Bunu reddediyoruz. Değerli arkadaşlar, bakın bir taraftan da memlekette asgari ücret tartışılıyor. Aynı günlerde ve asgari ücrette sözde hakem rolü oynamak istediğini söyleyen bir bakan var. Bu harikalar diyarında geçen gün söylemiştim, meclisin bahçesinde, sarayın bahçesinde, kaçak sarayın bahçesinde bir harikalar diyarı parkı kurulmuş. Bu bakanlar eş, dost, akraba orada yaşıyorlar. Türkiye denince o harikalar diyarı zannediyorlar. Bu harikalar diyarında gezen Çalışma Bakanı diyor ki, yoksulluğu bir sorun olmaktan çıkarttık. Değerli arkadaşlar, 8300 lira yoksulluk sınırı olan bir ülkeden söz ediyoruz. Bakan diyor ki yoksulluğu sorun olmaktan çıkarttık. Doğru doğru, sorun olmaktan çıktı. Artık yoksulluk sorunumuz yok. Açlık sınırı var. İnsanlar açlıkla boğuşuyorlar. Yoksulluk var. Yoksul bile olamıyoruz. Sayenizde bu memlekette milyonlarca insan artık yoksul bile değil, aç. Ve bu düzlemde biz asgari ücret tartışmaları yapıyoruz. Bu hanımefendi de hakem rolü oynayacakmış. Reddediyoruz ya. Ülkenin neredeyse yarısının asgari ücretle çalıştığı, asgari ücretin artık ortalama ücrete dönüşmüş olduğu bir ülkede, yoksulluk sınırının 8.000 lira olduğu bir ülkede işçi 2500 mi alsın, 3000 mi alsın, 4000 mi alsın tartışmasını reddediyoruz. İnsanca yaşanacak ücret istiyoruz. Sarayın günde 59 milyon lira harcadığı yerde halkın her şeyi hak ettiğini düşünüyoruz. Üreten, yaratan insanlar küfürbaz müteahhitlerden, TÜSİAD'ın, MÜSİAD'ın patronlarından çok daha fazlasını hak etmektedirler ve bunun işçilere, emekçilere verilmesi gerekir. Değerli arkadaşlar bakın, böylesi bir süreçte bütçe görüşmeleri yapıyoruz. Biz diyoruz ki insanca yaşamak için bir ücret talep ediyoruz ve sarayda hazırlanan müteahhitlerin ödemelerini gözeten ve olabildiğince hızlı biçimde noter haline getirilen meclisten geçmesi planlanan bütçeye bakıyoruz. Mesela gerekçe kısmını sadece inceledik dün akşamdan bu yana. 29 kere pandemi, 20 kere de Covid sözü geçiyor. Yani düşünün, milyonlarca insan salgın bir hastalıkla boğuşuyor bu ülkede. Açlıkla, işsizlikle, yoksullukla, elektriksizlikle, susuzlukla, doğalgazsızlıkla karşı karşıya kalıyor bu pandemi nedeniyle. Bu evrede mecliste bir bütçe görüşülüyor ve bütçeyi hazırlayan saray pandemiyi unutmuş. Neredeyse pandemiyle ilgili hiçbir şey koymamış bu bütçeye. Tabii o da unuttuğunun farkında. Şimdi dün akşam Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bir açıklama yapıyor. Şimdi bir kere bakın değerli arkadaşlar, nasıl gayri ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Mecliste bütçe görüşülüyor. Yani Ocak ayından itibaren devletin kasasındaki paranın nasıl oluşturulacağı ve nasıl harcanacağı bütçede tartışılırken öbür tarafta saraydan bir açıklama yapılıyor. Esnafa ne diyorlar? İşte 1000 lira. Dükkanını kapatmak zorunda kalan, kirasını, elektriğini, suyunu ödeyemeyen milyonlarca insana devlet 1000 lira destek yapacakmış. Günde 33 lira. Bozdur bozdur harca. Söyledikleri şey bu. Ya gayri ciddi sundukları şey vatandaşla, esnafla dalga geçer biçimde sunuluyor. Bir de bunu büyük bir marifetmiş gibi böyle saatlerce, günlerce anlatıyorlar. Değerli arkadaşlar bakın, her şeyi bir kenara bırakalım. Bu memlekette şu Covid-19'a karşı bir mücadele verilebiliyorsa, yurttaşlarımız hala yaşayabiliyorsa, bu hepimiz biliyoruz ki esas olarak sağlık emekçilerinin başarısı. Doktorların, hemşirelerin, hasta bakıcıların, hastanede çalışan binlerce, on binlerce sağlık emekçisinin. Mesela bu arkadaşlarımızın vazife malulü sayılması. Hayatlarını kaybettiklerinde ailelerinin geride bıraktıklarının geleceklerinin güvence altına alınması falan. Bunlar bu bakanlık tarafından, bu Cumhurbaşkanlığı kabinesi tarafından falan hiç ama hiç gündeme getirilemeyen şeyler. Diyorlar ki işçi kuru ekmekle yaşasın. Kamu emekçisi, sağlık emekçisi, öğretmen, kuru ekmek. Küçük esnaf, kuru ekmeği bulmuşsun, daha ne istiyorsun?
Ama onlar ejder meyveli smoothie'leri yemeye devam edecekler kendi saraylarında. Biz bunu kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu basın toplantısını esasen burada tamamlamak isterdim. Fakat bir de özel bir kişiden daha bahsetmek zorunluluğu doğdu. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'yi şu anda yöneten akıl diyor ki biz burayı bir şirket gibi yöneteceğiz. Bir patron ve o patron nasıl şirket yönetiyorsa biz de öyle ülke yöneteceğiz. Ve içinde bulunduğumuz dönemde biliyorsunuz neredeyse bu büyük patronların hepsinin arkasında bu kirli işleri halleden bir de çeteler vardır. Her zenginleşme öyküsü bir el koyma, bir çökme, bir indirme öyküsüdür bu memlekette. Patronlar sokakta yürürken bazıları bu adamları böyle arkalarında koruma diye dolaştırır. Bazısı biraz daha arka planda tutar. Görünmesin, işleri arkadan halletsin diye bakar. Patronların adanmış böyle soğukkanlı iş bitirici adamları vardır. Gel dersin gelirler, git dersin giderler. İşte geçtiğimiz gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekillere ve halka hakaret eden, meclisi provoke edip kendine siyasette yer bulmaya, tutunmaya çalışan Süleyman Soylu bunlardan bir tanesidir. Biz onu Fethullahçılara övgüler düzdüğü, AKP'ye küfürler ettiği dönemlerden tanıyoruz. Sonra getirip biliyorsunuz bakan yaptılar bunu. Unutturuluyor şimdi, bir de arada istifa etti. Yani memlekete verdiği zararların kendisi de farkındaydı. İstifa etti. Sonra gel otur dediler. O da reisime bağlıyım dedi, oturdu. Şunu açıkça söyleyelim. Hukuk olmayan, hesap sorulamayan bir memlekette eline oyuncak olarak bakanlık verilmiş şımarık bir zengin aile çocuğunun tehditleri vız gelir tırıs gider. Çok net söylüyoruz. Yani şu meclis çatısı altında gelip Diyarbakır'da Nevroz kutlamasında üzeri çıplakken polisler tarafından öldürülen Kemal Kurkut'un yargısız infazını aklama çabası başlı başına bir suçtur. Ardından daha önce hiç şahit olmadığımız ağır hakaretler, küfürler eşliğinde yapılan bir konuşma var. Konuşmanın özeti şu aslında. Oh diyor, terörist diyor, haysiyetsiz diyor. Bir oh diyor, bir de küfrediyor. Başka söylediği hiçbir şey yok. Bakın bu oh oh diye höykürmesinin nedenini açıkça anlatmak istiyorum burada. Zenginlerin adamları, sarayın adamları, ayak işlerini yapanlar, iş bitiriciler hep böyledir. Saraydakiler ahiretliklerini yapar, Nöbetçiler oh çeker. Küfürbaz Cengiz sömürür. Koruması oh çeker. Katar emiri memleketin arazilerini yağmalar. Ayakçılar oh çeker. Mafya bozuntuları halkı tehdit eder. Adamları oh çeker. Kemal Kurkut'un anası ağlar. Katilleri koruyanlar oh çeker. Vatandaş açım diye intihar eder. Memleketi yönetenler oh çeker. İşte bu sarayın korumasıdır. Süleyman Soylu budur. Bakın biz daha önce böyle çok Süleymanlar gördük. Hepsi geldi, geçti. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz bu Süleyman'dan korkmayız. Halk korkmaz ama saraydaki dikkat etsin. Bizden uyarması. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.